Merhabalar dostlar, 20 Eylül 2024 9:10 geçe kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi. Hemen bakalım nedir ne değildir diye arkadaşlar. Aslında bu haber daha önce gelmişti ve arkadaşın ne kadar satacağını arkadaşlar söyleyeceğiz. Büyük ihtimal bugün de taban yaptı arkadaşlar. Bakın dün taban yapmıştı. Bugün de taban yapmayı yaptı. Pazartesi tekrar taban yapar mı? Bakacağız. Şimdi bakın hatta dinlerseniz sonuna kadar anlatacağım arkadaşlar. Sermaye Piyasası Kurulu'nun 11 Temmuz 2024 tarihinde ne sayılı arkadaşlar pay satış bilgi formu kapsamında 419.50 TL fiyattan 1 milyon TL arkadaşlar, 1 milyon TL toplam nominal tutar. Yani 1 milyon adet demek arkadaşlar bu. Satış işlemi tarafınca gerçekleştirmiştir diyor. Hisse %77.62'ye düştü. Satan kim? Hüseyin Çevik. Bakın bu ismi ezberleyin. Biraz sonraki haberime bakacağım hemen. Bakın daha önce arkadaşlar 33 milyon 600 bin hissesi varmış. Şu anda 32 milyon 600 bin adet hissesi kaldı. %80'den %77.62'ye düştü. Daha çok satacak mı satmayacak mı? Bakın arkadaşlar Temmuz'da gelen KAP bildirimine bakalım. 1 milyon satmış diye bakın 16 Temmuz'da KAP haberi geldi. Ne diyor? CVK Maden İşletme Sanayi ve Ticaret pay satış bilgi formu. Az önce yazının içinde bahsetmişti. Ne demiş arkadaşlar? 2 milyon 940 bin adet hisse satacağım demiş bu arkadaşımız. 2 milyon ve bunu da onaylamışlar anladığım kadarıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu. 1 milyon sattı arkadaşlar. 1 milyon 940 bin sattı. Bugün de satmıştır. Daha haberi gelmedi çünkü taban yaptı. Büyük ihtimalle yine 1 milyon satmıştır. Pazartesi arkadaşlar bakın gelen haber 1 milyondan fazlaysa ya 1 milyon 940 bin adetse büyük ihtimalle pazartesi taban olmayacaktır ama 1 milyon 940 bin değil de 1 milyon adet tekrar yeni bir kap haberi geldiyse sattım diye büyük ihtimalle pazartesi yine eksi açar veya eksi olur diye tahmin ediyorum. Hayırlısı bakalım inşallah arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.